Mekanik İşler kanalımızda yeni bir video ile karşınızdayız. Massey Ferguson yüz otuz beş modelli İngiliz yapımı bir traktör. Problemimiz traktörün hidrolik kolu, arka hidrolik kolunda bir kırılma oldu. Şu parça ve hidrolik kolunun ayarını yapan şu kol birbirinden ayrıldı. Çıkarabilirsem. Evet.
Anladım.
Bu parça kırılmış arkadaşlar. Ee, sanırım döküm bir parça. Kırılma sebebi de tahminime göre şu kolu vatandaş şöyle yukarıdayken bırakmış. Hidrolik kolunu kaldırdığı zaman buraya gelmiş ee, ve bu kuvvet neticesinde kola bastırınca bu kolu buradan koparmış. Şöyle daha net gösterelim. Döküm bir parça. Bunun, e, bunların genel adı aslında bunlar def, diferansiyel, diferansiyel diye geçer. E, bunların amacı aldığı hareketi ters yönde iletmektir. Aslında bu hareketi buradan alıyor. Şöyle çevirerek bu kolun ayarını yapıyoruz aşağı yukarı. Bu, bu hareketi böyle çevirdiğimiz zaman yukarı doğru, sağa sola çevirdiğimizde yukarı doğru veriyor. Yani aldığı hareketi ters yönde veren bir hareket. Bunu e, biz yenisini almayacağız arkadaşlar. Yenisi malumunuz üzerine dolar da yüksek olduğu için oldukça fiyatlar, parça fiyatları pahalı. Bunu biz kendimiz tamir edip e, ondan sonra hidrolik, arka sağ hidrolik koluna takıp işlemi bitireceğiz. Öncelikle parçayı sökmekle başlıyoruz. Bunu çıkaracağız buradan. Şurada bir tane vurup çıkaracağız bunu. Kendini çıkaralım. Şuradaki pimi çıkarıyoruz.
Evet, böyle daha net göreceksiniz. Kırılan parça ve burası. Kırılan parça bu arkadaşlar. Bunu çıkarmamıza gerek yok. Bizim elimizde şöyle bir demir var. Bu demirden biz bunun milini oluşturacağız. Ben ölçülerine baktım. Birbiriyle aynı. Aynı kalınlıkta. Ee, bu parçayı kullanmayacağız artık. Çünkü dökümün kaynağı olmayacaktır. Olsa da sağlam olmayacaktır. Bu parçayı büküp sonra şuradan bir delik açıp şu mili takacağız. Şunu da çıkarmamız gerekiyor.
İşte devam et. Evet arkadaşlar, kopan parçamız bu idi. Şu iki parçaydı. Bu parçanın bir benzerini burada yapmış olduk. Şimdi yapacağımız işlem delik kısmını ayarlayıp pimlerini yerleştirip ondan sonra traktöre takmak olacaktır. Buna şimdi delik yapacağız. Arkadaşlar söktüğümüz parçaları şimdi tek tek yerine takacağız ve işlemi bitirmiş olacağız. Kesir.
Pil düşük.
Arkadaşlar, kırık olan e, Massey Ferguson yüz otuz beşimizin arka sağ hidrolik mekanizmasını kendimiz yaptık ve taktık. Bu kırılmış olan parçaydı. Bizim yaptığımız parça da bu. Şu anda test edeceğiz. Çalışıp çalışmadığını hep beraber göreceğiz. Evet, bu şekil iniyor. Şöyle sola doğru çevirdiğimizde görüyorsunuz, mekanizmamız çalışıyor. Hidrolik kolumuz kalkıyor. Son bir parçamız kaldı. Onu da takıp işlemi bitiriyoruz. Bu da sağa sola dönmemesi için şöyle takacağız. Yuvaları vardır burada.
Evet. Bu şekilde tamam arkadaşlar. Bitti işlemimiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkür ederim.